Arkadaşlar selam. Ben kendi karakterimin kötü formda olduğu yani böyle hani şöyle formlar olur ya, mesela Sonic Motor 40 tane form var. Evet. Doğru diyorum. Sonic Motor 40 tane. Benim karakterimde bir tane var. Aslında iki tane çünkü ilk form normal, yani bildiğiniz her zaman önceden yaptım. Diğeri ise yeni yaptığım kötü form. İsterseniz size göstereceğim. Ama benim şunu 2 saat çizmem gerekiyor. Heh, tamam. Hazırız. Şurayı bir silelim. Yine şunu koyacağım. Çünkü bize bundaki gözler gerekiyor. Yapmak için fotoğrafını çekebilirsiniz. Tamam, artık çekmişsinizdir. Şimdi bu karakterin aynısını çizmek bayağı zor. O yüzden copy paste yapacağım. Copy. İlk defa sesimle video çekiyorum.
Yıllara göre evrim. Geçmişte tuvaletler nasılmış ve gelecekte nasıl olacak? Şu an 1400'lü yıllardayız ve gerçekten çok garip gözüküyor. Ben burada asla tuvaleti yapmak yerler tek tek kestiler. Beyaz gibi. 1800'lü yıllara geldik, biraz daha normalleşmiş durumda.
Yok.
Daha modern oldu. Bakın 1900'lü yıllarda geleceği çok merak ettim. Acaba gelecek nasıl olacak? Bu arada siz de favori yorumlara yazmayı unutmayın. 1975 yani şu an gayet iyi gözüküyor. Aynen 2000'li yıllara geldik. Az kaldı geleceğe gitmemize. Bakalım gelecekte nasıl olacak şu tuvaletler ya, çok merak ediyorum. Al şimdi 2000 ışını tuvaleti var ki. Aa, geleceğe gittik. 2100.
Böyle karakterimin rengi tamamen soluk olacak. Şurada bir tane Decepticon çizebiliriz. Ya da tekrar Decepticon sembolü çizebiliriz ama ben Decepticon sembolünü unuttum. Yani 666 yazsanız yeterli. Aslında 666 Decepticon anlamına gelmiyor ama anlamı korkunç ve kötü bir şey. O yüzden olur. Ya işte sembolünü daha hiç çözemedim. Ama şu anda sizinle birlikte seçtim. Dur bekle, yazmadan önce yine siyahı ayarlayalım.
Aklıma 666. levele geldi. Bekliyorsun. Bayağı bir. Sonra tekrar 3 yapalım. Ya şimdi bekle, önce bir gözü alalım şu şekilde. Ben ne korkunç şeyler yapıyorum ya. Bir pasta. Gözü falan bayağı bir korkunç oldu.
Yüzden de 82 milyardan fazla tırnak parçası adeta yağmur gibi deniz canlılarının üzerine iner. Ve sonrasında da
Bu yok ya, bunu eklemeyeceğim. Başka fotoğraf lazım. Bye bye. Neden hep böyle Optimus Prime temeli oluyor? Bunu bulamadım cidden.
Seni ısırır ve bırakmazsa panik yapıp yılanı çekiştirme. Çünkü bu onu daha fazla öfkelendirir. Bunun yerine yılanın kafasının üstüne kuyrukluğunu iterek onu şaşırtmayı dene. Bir ihtimal seni bırakabilir. Bu işe yaramazsa yılanın kuyruğunu al ve madem sen beni ısırdın ben de seni ısırırım deyip hafifçe ısır ama sakın koparıp yeme. Hala seni bırakmıyorsa bir miktar sıvı sabunu yılanın ağzına sür. Çoğunlukla onu rahatsız edecek ve seni bırakacaktır. Bırakmazsa her şeye rağmen çaban harikaydı. Eğer zehirli bir yılan seni ısırır ve bırakmazsa
Maşallah benim de evim geçiyor.
Sonunda fenerimi bitirdim diyecektim de oğlum bu ne lan? Bir tane demir blok kaldı sadece. Oha, bir de envanterimde 8 tane demir var. Yani bana sadece bir tane demir lazım. Kanka bir şey diyeceğim. Bir tane demir verir misin?
Kanka bende de demir yok ki ya.
Oğlum nasıl demirin yok? Sen şu an demir kazıyorsun, farkındasın değil mi lan?
Ya kanka sana demir falan vermeyeceğim. Yürü git.
Tamam ben gidiyorum da sana gününü göstereceğim. Bekle lan sen.
Canım kedim, seni çok seviyorum. Ben şimdi senin için balık tutmaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Arkadaşım da gittiğine göre onun kedisini çalabilirim. Çünkü o bana bir tane demir bile vermedi. Şimdi Sarçın'ı kendi evime götüreceğim. Bu şekilde arkadaşın kedisi
Şu baş parmağını da şunun önüne çizeyim.
Benim kedim, kedimi niye çaldın lan? Şimdi seni burada patlatayım mı lan?
Kanka tamam tamam özür dilerim ya. Tamam al kedini.
Kanka bunun bir bedeli olacak yalnız he.
Bayağı korkunç. Cidden korkunç. Şurada birazcık büyük. Bunu ne koyacağım? Ben bu formun adını koyamadım. Ama ya da direkt Chara diyebilirsiniz. Çünkü normalde karakterimin ismi tamamen tam olarak Çaracık olsa da ben Chara diyorum çünkü daha kısa. Evet biliyorum Undertale çakması oluyor o zaman ama.
Bir Lego parçasını ateş edersen çoğu insan Legoların hemen kırılacağını düşünür. Çünkü Lego bloklarının büyük kısmı
Plastik.
aslında boştur ve bir kurşuna dayanamaz gibi görünür. Ama işin ilginç yanı şu. En ince Lego parçasını alıp üst üste dizersek sadece 22 tanesi bir 9 mm kurşunu durdurmaya yeter. Biraz daha ağır ve yavaş olan 45 milibreyi kurşuna doldurmak içinse 128 parça gerekir. Ancak yüksek hızlı bir tüfek mermisi alana kadar tam 60 Lego parçası delip geçer. Bir Lego parçası
Artık buraları silip işimizi bitiriyoruz. Fotoğrafını çekip renklerini alabilirsiniz. Çekmişsinizdir galiba.